Ay İrem.
Ama klima o kadar şey yapıyor ki üflüyor.
Gerçekten dur. Allah'ım lütfen sönme.
Ama ya.
Happy birthday to you.
To you.
Aşkım.
Sana inanmıyorum.
Happy birthday.
Çiviyi söker derler. Biz geldik.
Dur bakayım.
Ay mumların söndü kız.
Kariyerim. Olsun, boş ver.
Üfle bir tane var.
Happy birthday bitch.
Ay dilek tut diye ben.
Buraya tutuyorum. Allah'ım en kötü günüm.
Doğum günün kutlu.
on dakikada olsa gideceğim oraya bir anda yani bulacak.
Aa, iyi ki doğdun İrem.
Sürpriz.
Doğdun.
İnanılmaz. İnanılmaz bir olay.
İyi ki doğdun. Aa. Şampanyan var mı?
Suyun var mı Emine?
Ay yanmadan tabii canım.
Ya, o yanmadan olmaz.
Geziyorum elimde şampanya.
Şampanya. Hayallerim sığmıyor dünyaya. Hayatıma adadım bu rüyaya. Sen yerinde say.
Çıkıyorum uzaya. Gece gündüz peşimdeler peşimde.
Biz geldik. Ay mumların söndü kız.
Kariyerim. Olsun, boş ver.
Üfle bir tane var.
Happy birthday bitch.
Hadi dilek tut diye ben.
Buraya tutuyorum. Allah'ım en kötü günümüz böyle.
Ama ya. Happy birthday to you. Aşkım.
Sana inanmıyorum.
Çivi çiviyi söker der.
Doğum günün kutlu.
Aşkım benim.
Ay olarsın.
Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Burada bebeğim bak şimdi Fevzi Seçkin kalite. Yıllardır altın köpükte ötesini görememiştik. <laughs>